Ay, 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 ay. Kolumu çizdi. Ay, ay, abi.
Ay, ay, acıdı ama ha. Tamam, mola mola mola. Of, bir daha telli dişlere bulaşmayalım hiç Necati ya.
Ama en güzeli telli diş aslında abi. Aralarına yiyecek kaçıyor hep. Aç kalmıyoruz. Tam çürük ortamı.
Ya ama tellerin takıldığı kişi temizse aralarında yiyecek mi yiyecek olmuyor ki. Bak 2 saattir tırmanıyoruz. Daha dişimize uygun bir şey bulamadık. Bu kadar tırmanmayla Everest'e bile çıkmıştık vallahi. Tamam da niye şimdi havlıyorsun Necati? He?
Ben avlamıyorum ki abi.
E?
Aa, şuna bak abi, şuna bak.
E?
Çömel abi, çömel çömel çömel.
Tamam da niye çömeliyoruz Necati?
Çömelirsek bir şey yapmaz abi.
İyi de havlıyor zaten. Havlayan köpek dişi ısırmaz ki.
Pek tatlıymış ama değil mi abi? He? Şşt, kıçı kıçı. He? <laughs> Kıçı kıçı, kıçı kıçı. <laughs> Abi bak bak, elimi yalıyor, çok tatlı ya. Abi bizim köpeğimiz olsun mu? Ne olur ne olur ne olur ne olur abi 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 ne olur.
İyi, tellerden yansıyan ışıkla başına güneş geçti galiba Necati. Köpek değil ki o, köpek dişi. Nasıl bizim olsun?
Çekelim abi. Çekersek yanımızda götürebiliriz.
Ya nasıl çekeceğiz ki? Hem zaten teller var etrafında bağlı baksana. Hadi yürü gidelim.
Ben gelmiyorum abi. Çomarı bırakamam.
Çomar mı? Ne çomarı be? Ya isim bile takmış hay Allah'ım ya. <laughs> Ya, dur kerata yalama. <laughs> Ya ilahi dur ya. <laughs> Ay, ya gerçekten tatlıymış ha. <laughs> Köpeğim benim, güzel benim cici köpeğim. Şu topu getir de sana kemik vereyim. Koş hadi kucağıma biraz da seveyim. Ben senin sahibinim, hadi hav de bakayım. Hav diyen o dilini tüylerini seveyim. Her sözümü dinler benim akıllı köpeğim. Kötülerden korur beni bir işaret edeyim. Sahibine çok bağlıdır benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Hanimiş benim cici köpeğim? Ay gı gı. Ay. Buraya mı yerleşeceğiz şimdi he?
Yerleşelim abi. Hem ne zamandır bizim de bir evimiz, yuvamız olsun istemiyor muyuz?
İyi madem öyle olsun. Ama hadi karnımızı doyuralım çünkü ben çok acıktım. Hadi benim. Ay! Ay!
Canım yanındaki dişleri koruyor abi.
Dişleri koruyor da biz ne yapacağız Necati?
Dışarıda yiyip gelelim abi.
İyi.
<laughs> Ama <laughs>
İyi ama bu böyle olmayacak Necati. Her acıktığımızda başka ağızlara gitmek zorunda kalıyoruz. Buna bir çözüm bulmak gerek. Yani tamam, ben de seviyorum çomarı ama o bir köpek dişi. Bizimle gelemiyor ki. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız yani. Öyle değil mi Necati? Sen ne diyorsun bu işe? He? Necati? Necati! Hey! Necati ne yapıyorsun sen ya?
Kirlenmiş abi. Köpekleri ara sıra yıkamak gerekir. Yoksa kokarlar. Bak nasıl da hoşuna gitti ama. <laughs>
Yani köpek kokacak diye bizi öldürecek misin Necati? Ay, ay, yandım, sıçradı Necati, bak bana sıçradı. Ah!
Oh, tertemiz oldu çomarım benim. Fırçada hala macun var, ziyan olmasın. Elimdeymişken hepsini fırçalayayım bari abi.
Dur Necati yapma. Ay!
<laughs>
Dikkat et Necati. Ay imdat! Ay!
Nasıl? Pırıl pırıl oldular değil mi abi?
Aferin Necati. E tabi insan olduğu yeri temizlemeli, öyle değil mi? Mikrop yattığı yerden belli olur. Öyle değil mi Necati? Necati sen deli misin ya? Ana! Bir de 12 saat etkili korumalı macun almış. Aç kaldık Necati. <laughs> Şuna bak, sinirden her yerimde benekler çıktı.
Sinirden değil onlar abi. Bak burada ne yazıyor? Mikropları bir saat içinde beneklendirerek yok eder.
<laughs> Yok mu eder?
Allah!
Necati, yani sayende yok olduk, mutlu musun?
Çomar bizi yalamak istiyor abi.
Çomar mı? Bana çomar deme Necati. Bana çomar deme.
Çürük Ali'nin bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Çürük Ali'nin bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Diye bağırır çiftliğinde Çürük Ali'nin. Necati'nin de bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Necati'nin de bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Diye bağırır çiftliğinde mikrop Necati'nin. Çürük Ali'nin bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var.
Mikrop Necati'nin. Çürük Ali'nin bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Çürük Ali'nin bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Diye bağırır çiftliğinde Çürük Ali'nin. Çürük Ali ve Mikrop Necati çiftliklerini birleştirdi. Çürük Ali ve Mikrop Necati çiftliklerini birleştirdi. Hey, hey diye sevindi Çürük Ali ile Necati.
La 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 la. Lü lü lü. Şu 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 şu. Dü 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 dü. Hop. <laughs> Oh.
Hayda. Çürük Ali ne yapıyorsun abi?
Görmüyor musun? Süt banyosu yapıyorum. Süper sağlıklı olacağım ve tüylerim ahenkle dans edecek.
Ne sağlığı, biz mikrobuz mikrop abi. Sütü de sevmeyiz, unuttun mu?
Ha, doğru diyorsun ya. Öf, bu kadının ağzına yerleştiğimiz günden beri ben de bir acayipleştim ha.
Haklısın. Kadın kafayı resmen diş sağlığıyla bozmuş. Sürekli çocuklara yok efendim dişinizi şöyle fırçalayın, yok böyle temizleyin, daha da yetmez süt için.
Evet evet, sürekli beynimde kadının sesi var. Demek hipnotize falan oldum ben.
Ben de dün gece az daha dişlerimi fırçalayacaktım abi, düşün yani.
Yok yok yok, bu kadın bize iyi gelmiyor.
Gidelim buradan abi. Kendimize başka ağız bulalım.
Bir dakika. Benim daha iyi bir fikrim var. Bir taşla bir sürü kuş vuracağız. <laughs> Bak şimdi.
Evet çocuklar, her gün dişlerimizi günde 2 defa fırçalıyoruz ve 6 ayda bir diş hekimine kontrole gidiyoruz. Çürük bir diş vücudumuzda çok ciddi sorunlara yol açabilir. Neymiş?
Çürük bir diş vücudumuzda çok ciddi sorunlara yol açabilirmiş.
Kendine gel Necati, ne yapıyorsun ya? <laughs> Haydi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Vay, buraları da ilginçmiş abi. Hem serin serin. Keşke kulağın içinde de diş olsaydı abi, burada yaşardı.
Senin kafanın içinde biraz beyin olsaydı da bana yeterdi Necati. Kulağın içinde diş mi olurmuşmuş? Heh, neyse işte geldik.
Burası neresi abi?
Burası kulağın ana noktası. Buradan beyne hükmedebiliriz. Dur bakayım.
He? Ne diyor abi?
Ha, şu anda diş ipi kullanmayı öğretiyor. Bak şimdi başlıyorum. <coughs> Ses deneme 1 2. <coughs> Çocuklar dişlerinizi sakın fırçalamayın.
Çocuklar, dişlerinizi sakın fırçalamayın.
<laughs> Oldu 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 oldu.
Hatta yıkanmayın da pis pis gezin.
Hatta yıkanmayın da pis pis gezin.
Vay!
<laughs> Dur dur bak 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 şimdi ne diyeceğim. <laughs> Hey hey de löy löy, löy löy de hey hey.
Höy höy de löy löy, löy löy de höy höy.
Vay!
Lay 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 hoppa hoppa hop. Oh oh oh.
Lay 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 hoppa hop, lay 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 hoppa hop, lay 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 hoppa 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 lay lay lay.
Tamam tamam ya, vallahi Allah. Bu kadın da vur da sen öldürüyor. <laughs> Ama süper iş oldu değil mi? <laughs>
Sayın seyirciler, çocukların en güvendiği insan olan Bahar Temizpak bugün verdiği bir konferansta diş fırçalamanın kötü olduğunu söyledi ve halka höy höy löm löm şeklinde bir açıklamada bulundu. Temizpak'a çok güvenen çocuklar dişlerini fırçalamayı reddediyor. Ülke büyük bir ağız kirliliğinin içine girdi.
Herkesin ağzı pis. Seç seçebildiğine Necati. Haydi bakalım. Ha, işte tüm ağızlar mikropla doldu. Ha şöyle ortam mis gibi oldu. O diş senin bu diş benim çürütürüz artık. Mikroba diş kardeş gibi oldu. Artık aramayız deli gibi pis ağız. Herkesin ağzına kap kuracağız. Fırçası diş ipi hiçbiri kesmez. Baksana ortalık mis gibi oldu. Çürük Ali çürük Ali kabusunuz. Çürük Ali çürük Ali kabusunuz. Çürük Ali çürük Ali kabusunuz. Çürük Ali. <laughs> Oh. Yalnız Necati şimdi şöyle bir durum oldu. Bütün ağızlar pis. Hepsi bizim için müsait. Yani eskiden dişlerini fırçalayan insanlar çoktu. Her an kafamıza fırça mı inecek, gargara suyundan mı boğulacağız diye heyecan oluyordu.
Evet abi ya. Her şey çok sıkıcı oldu. Ne heyecan var ne macera. Ne yapacağız abi?
Ben biliyorum ne yapacağımızı. Hadi Necati. <clears throat> Çocuklar, sakın dişlerinizi fırçalamayı ihmal etmeyin. Ağız sağlığı çok önemlidir. Hem de çok önemlidir. <laughs> Öf ya, bunları söylediğime inanamıyorum.
Çocuklar, sakın dişlerinizi fırçalamayı ihmal etmeyin. Ağız sağlığı çok önemlidir. Öf ya, bunları söylediğime inanamıyorum.
Ben inanamıyorum, sen değil, onu demeyeceksin.
Ay, ben inanmıyorum, sen değil, onu demeyeceksin.
<laughs> Evet, Sayın Temizpak.
Kaç abi kaç. Of abi ya, eskiden ne güzel her ağız pisti. Hep böyle kaçmamız gerekmiyordu. Hayat çok sıkıcı abi.
Oğlum sen de öyle yapsan olmuyor, böyle yapsan olmuyor. Git Pollyanna'nın ağzında yaşa o zaman Necati.
Do dolaşma kırlarda, re ormanda bir dere. Mi o kim Necati mi? Fa kocaman bir kafa. Sol çiçek dolu bir yol. La geziyoruz hala. Si Necati'nin sesi. İşte notaların hepsi. Do dolaşma kırlarda, re ormanda bir dere. Mi o kim Necati mi? Fa kocaman bir kafa. Sol çiçek dolu bir yol. La geziyoruz hala. Si Necati'nin sesi. İşte notaların hepsi. Sol, do, la, fa, mi, do, re. Sol, do, la, si, do, re, do. Sol, do, la, fa, mi, do, re. Sol, do, la, si, do, re, do. Do dolaşma kırlarda, re ormanda bir dere. Mi o kim Necati mi? Fa kocaman bir kafa. Sol çiçek dolu bir yol. La geziyoruz hala. Si Necati'nin sesi. İşte notaların hepsi. Do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si. Do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si. Do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si. Do, mi, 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 sol, sol, re, fa, fa, la, si, si. Do, mi, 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 Sol, sol, re, fa, fa, la, si, si, do, re, do. Do dolaşmak kırlarda, re ormanda bir dere. Mi o kim Necati mi? Fa kocaman bir kafa. Sol çiçek dolu bir yol. La geziyoruz hala. Si Necati'nin sesi. İşte notaların hepsi. Sol, do, la, fa, mi, do, re. Sol, do, la, fa, si, la, sol, fa, mi, re, fa.